Merhabalar, burası bizim hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. T Y T üçüncü denemesiyle karşınızdayız. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz bize diyor ki, organda oluşan tümör hücrelerinin bulundukları yerden ayrılarak kan ve lenf yoluyla vücudun diğer kısımlarına yayılmasına metastaz denir. Bir kanser sorusu genç arkadaşlar. Metastaz yapan tümör hücrelerine ise kanser adı verilir. Kanserle ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden kaç tanesi ise doğru olduğunu söylüyor bize. Bilgilendirme sorumuz, bu tarz sorular gelir genç arkadaşlar. Burada doğru yanlışı da sorabilir. Şıklarda işaretlemeyi şöyle de yapabiliyorlar. Doğru olanlar açık renkli, işte yanlış olanlar koyu renkli. Taranan tablonun şekli nasıl olduğu şeklinde sorular soruyor. Mesela burada kaç? iki, dört, altı tane. altı kutucuk koyuyor. Yanlış olanların içini diyelim ki işte taralı olduğunu düşünelim şu şekilde gibi sorular da gelebilir. Biz burada neyi sormuşuz? Kaç tanesinin doğru olduğunu sormuşuz. Hemen birinciliğe başlayalım. Kanserli hücrelerin normal hücrelere göre çekirdekleri daha küçüktür demiş. Yanlış. Kanserli hücrelerin çekirdekleri normalden daha da fazladır, daha da büyüktür. Sürekli olarak bölündüklerinden kaynaklı olarak. Kanserli dokuda normal dokunun aksine çok sayıda bölünen hücre ve düzensiz hücre dizilimleri mevcuttur demiş. yüzde yüz doğru genç arkadaşlar. Sürekli olarak normal hücrenin aksine sürekli olarak bölündükleri için şöyle bir tümör meydana getiriyorlar gençler. Kanser hücrenin boyutunda farklılıklar görülür demiş. Aynen öyle. Normal hücreden daha da büyük, daha da küçük, daha da e, şekli kaymış diyelim hücrelerdir bunlar. Bu da doğru. Kanser hücrelerinin sayısı artmış ve şekilleri bozulmuştur demiş. Aynen öyle. Şekillerinde de boyutlarında olduğu gibi şekillerinde de değişiklikler mevcuttur. Kanser hücre içindeki organellerin şekilleri de düzensizdir. Aynı normal bir hücrenin düzeninde işte ribozomlar, işte Golgi, E R'nin bulundukları yer belli iken genç arkadaşlar kanserli hücrelerde artık bu düzenin, bu organizasyonun bozulduğunu biliyoruz, görüyoruz. Kanser tedavisinde kemoterapi ve radyoterapi yöntemleri kullanılır. Doğrudur genç arkadaşlar. Kemoterapi e, kimyasal ilaçlarla kanser hücrelerinin bölünmesini ya da kanserli hücrelerin ortadan kaldırılmasına yönelik bir harekettir. Radyoterapi ise genç arkadaşlar aynı bu kanserli hücrelerin bölünmesini ya da kanserli hücrelerin ortadan kaldırılmasını sağlayan ışınlarla, e, radyasyonla bu işi halletmeye çalışıyoruz. Kemoterapi veya radyoterapi yöntemleri kullanılır, doğrudur. bir, iki, üç, dört, beş tanesi doğruymuş genç arkadaşlar, bir tanesi yanlış. Aşağıda homolog kromozomlarla ilgili şekil verilmiş. bir, iki, üç, dört ile ilgili hangisi yanlıştır? bir. Kromozom üzerinde i ipliğinin tutunduğu sentromer denilen noktadır. Bir bir bakalım genç arkadaşlar.
Şimdi önce şekilleri anlayalım. Burada bir eşlenmemiş homolog kromozomlar var. Aynı e, özelliklerden, aynı karakterlerden sorumlu, aynı ya da farklı genleri bulunduran kromozom çiftlerine homolog kromozom diyorduk. Bu tarafta eşlenmemişleri, bu tarafta ise eşlenmişlerinin şekilleri var genç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam orta nokta sentromer, biz buna kemer diyorduk genç arkadaşlar. Şu merinden hatırlayalım diye. Kemer kromozomların tam orta kısmında bulunan şu yere verilen isimdi. Sentromer demiş, doğru demiş. iki. Bir genin allellerinden birinin ya da bir D N A diziminin, dizisinin kromozomda lokus denilen fiziksel özel konumudur. Neresi? iki. Evet genç arkadaşlar, genelde genlerin bulundukları alan kısım verilen isime lokus diyoruz. Allel genlerin kromozom üzerinde bulundukları yerlere lokus diyoruz. Doğrudur. üç. Kardeş olmayan kromatitler. üçte, üç dediği yer neresi genç arkadaşlar? Şurada. Şununla bunu işaretlemiş. Evet, bunlar kardeş olmayan kromatitler. dörtte ise bunlar da kardeş kromatitlerdir. C'de doğru. Gelelim D'ye. Crossing over üç numaralı kromatitler arasında gerçekleşir. D'de evet, crossing over kardeş olmayan kromatitler arasında gerçekleşiyordu. Yani dörtler arasında olmaz. üç yani şununla şunun arasında evet crossing over gerçekleşir diyoruz. Edirne'de de diyor iki numara bitki hücrelerinde bulunmaz. iki numara dediği neydi genç arkadaşlar? Lokuslar. Lokus bulunur genç arkadaşlar. Bu zaten normal bir kromozom. Buradaki her şey bitki hücresinde bulunur. Sentromer de olur. Lokuslar da bulunur. Ya da işte kardeş kromatit, kardeş olmayan kromatitler hepsi bitki hücresinde de bulunabilir gençler. Cevabımız Edirne, yanlış olan diyoruz. Soru üç. Canlılar enerji kaynağı olarak genelde organik monomerleri kullanırlar değil mi? Oksijenli solunum ya da işte solunum diyelim genç arkadaşlar. Solunumda ne yapılıyor? Monomer maddeler parçalanıyor. İçerisinden A T P enerjisi açığa çıkıyor. Organik monomerleri enerji kaynağı olarak kullanıyoruz biz tüketiciler. Yukarıda verilen canlılardan hangileri mineralleri ve bazı inorganik bileşikleri enerji kaynağı olarak kullanır? Şimdi genelleme, organik monomerler enerji vericidirler. E, inorganik maddeler enerji verici değildir diyoruz. Niçin bunu genelleme olarak kullanıyorum? Bu bizim için heterotrof olanlar için böyle bir genelleme var değil mi? E, ototroflardan bazıları ki kim onlar? Kemosentetikler. Kemosentez yapanlar ne yapıyorlardı genç arkadaşlar? İnorganik maddeyi adam alıyordu, oksitliyordu. Buradan bir enerji elde ediyordu. Bu enerjiyle de karbondioksit ve suyu birleştirerek bir organik monomer elde ediyordu. İşte şu enerjiyi nereden elde ediyor adam? İnorganik maddeyi oksitleyerek. Bize de tam olarak bunu soruyor. Yani diyor ki bize aslında soruda kalıbında yukarıdakilerden hangileri kemosentez yapar diyor bize.
Maya mantarları tüketicidirler, ototrof bile değillerdir. Kaldı kemosentez. Kükürt bakterileri, evet bunlar kemosentetiktir. Şunu çiziyoruz, yanlış yaptım. Şöyle diyoruz. Yani bir yok, iki cepte. Şuradan işaretledim, kafa karışmasın. Kükürt bakterileri, nitrat bakterileri falan bunlar kemosentetik, azot bakterileri. Bunlar kemosentetik bakterilerdir. Kükürt bakterisi örnek olarak verilmiş. Yani şurada S artı oksijen diyoruz. Oksijen e, kükürtü burada parçalıyor, enerji elde ediyor. Mavi yeşil algler, bu vatandaşlar fotosentetiktirler. Fotosentez yapıyorlar. Bize kemosentetikler lazımdı. üç numara yok genç arkadaşlar. Doğru cevabımız Bursa. Aşağıda trigliseritlerin yapısına katılan doymuş ve doymamış yağ asitlerinin şekilleri vermiş. Doymuş yağ asitleri gördüğünüz gibi dümdüz bir zincir halindedirler. Çünkü bunlarda çok fazla hidrojen var. Yapılarında çift bağ yok. Çift bağ yok. Tamamen tek bağ. Çünkü karbonu şöyle düşünün. Her tarafına genç arkadaşlar hidrojen bağlanmıştır böyle. Ama doymamış yağ asitlerinde karbonlar arasında çift bağlar var. Niye? Hidrojen sayıları bunların az olduğundan dolayı. Doymuş yağlarda çok fazla hidrojen var. Bu yüzden çok enerji veriyorlar. Doymamış yağ asitlerinin bulunduğu işte doymamış yağlarda ise hidrojen sayısı diğerlerine göre biraz daha azdır. Esnektirler gördüğünüz gibi şekilde ee, ki gibi. Aşağıda yağ asitleri ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. A. Doymuş yağ asitlerinde doymamış yağ asitlerinin oranına daha fazla hidrojen bulunur. Doğru. Doymamış yağ asitlerinde karbon atomları arasında çift bağlar bulunur. Evet, gösterdiğimiz gibi. Doymamış yağ asitleri esnektir. Burada olduğu gibi. Doğru. Mısır özü yağı, ayçiçek yağı gibi bitkisel yağlar, balık yağı bir ya da birden fazla doymuş yağ asidi içerir demiş. Şimdi bu verdikleri genç arkadaşlar doymamış yağ asitleri o örneğidir. Yani şurada doymuş yağ asidi yerine doymamış yağ asidi demesi gerekiyordu. Çünkü bitkisel yağların hemen hemen tamamı artı balık yağı gibi e, böyle bazı hayvansal yağlarda da genç arkadaşlar doymamış yağlar bulunur diyoruz. Genelleme bitkisel olanlar doymamış, hayvansal kökenli olanlar doymuştur. İstisnalar var tabii. E'yi de okuyalım. Doymuş yağların fazla tüketilmesi kan damarlarının iç çeperlerinde plak oluşumuna, kan akışına engel olduğundan kalp damarı rahatsızlığına yol açar. Evet doğrudur. Çok fazla işte hayvansal yağ tüketecek olursanız genç arkadaşlar damarlarda bir daralmaya meydan veriyor gördüğünüz gibi. Bu da tansiyon yapar, bir sürü sıkıntı çıkartır. Çok fazla hayvansal yağ tüketmemek lazım gençler. Bu da doğru. Cevabımız ne oldu? Denizli.
Beşinci soru bir kalıtım sorusu. Fenotipinde bir özelliği gösteren bireyler aşağıdaki soyacında koyu renkte gösterilmiştir. Bu özelliğin ortaya çıkmasına neden olan karakterle ilgili olarak hangileri söylenebilir? Birinciye bakalım. X kromozomu üzerinde baskın olarak gösterilecek. X üzeri büyük A'sı var. X yan tarafı bilmiyoruz. Şimdi bu adam X üzeri büyük A Y. Şimdi burada şu içi taralı olmayanları direkt yazayım da işimiz kolay olsun. X, Y. Şimdi Y kromozomunu buradan almış. X küçük A'yı anneden alacak demek ki. Buraya bir küçük A yazacağım. Gelelim buraya. İki tarafta da küçük A var. Birini buradan birini buradan alacak. Doğru mudur? E doğrudur. Şurada ne olacak? X büyük A yan tarafı X küçük A diyeyim. Büyük A'yı anneden almış olsun. Babadan da küçük A. Tersi olmaz zaten. X büyük A ve Y olması lazım. İçi taralı olduğu için baskın özelliği araştırıyorum genç arkadaşım. Y kromozomu buradan almış. Büyük A'yı anneden alacak. O zaman bir numara doğrudur diyorum gençler. iki. Y kromozom üzerine çekinik diyor. Şimdi bunu bir görelim. Şöyle bir silelim. Şimdi şunu değerlendiriyoruz. Bir cepte. Y kromozom üzerine çekinik, pardon X kromozom üzerine çekinik diye vermiş. X kromozom üzerine çekinik, yani X küçük A, X küçük A bunda. X küçük A, X küçük A, X küçük A, Y. Y kromozomu buradan, küçük A'yı buradan alacak. Sorun yok. E, iki tane X kromozomumda küçük A var. O zaman bunun da küçük A olması lazım. Yani kız çocuğu hastaysa babanın da hasta olması lazımdı. İki yanlış oldu. Y kromozom üzerinde baskın demiş. Y kromozomu babadan oğula geçiyor. Şu oğul hastaysa babası da hasta olması lazımdı. Bu da yanlış. Otozomal baskın. Büyük A küçük A diyelim. Şunlar küçük A olması lazım. Şöyle. Bunlar da büyük A küçük A diye bakalım. Küçük A birini buradan diğerini buradan almış. Büyük A'yı buradan almış olsun. Küçük A'yı buradan. Küçük A'ların birini oradan birini oradan. Büyük A buradan da almış. Aynı şey doğrudur. O zaman ne oldu genç arkadaşlar? bir ve dört cevabımız oldu. Soru altı. Doğanın iki bin on yedi yılı için bize sunduğu kaynakları iki Ağustos itibariyle tükendi. Yılın geri kalanı bir sonraki yıldan ödünç alarak geçirecek. Küresel ayak izi ağına göre dünya limit aşım günü insanlığın doğa üzerindeki yıllık talebinin dünyanın bir yılda sağlayabileceği kapasiteyi aştığı gün olarak tanımlanıyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Eylül ayına denk gelen limit aşım günü iki bin on yedi yılında şimdiye kadarki en erken tarihi gördü, iki Ağustos. Şimdi bin dokuz yüz doksan yedi yılında Eylül ayına denk geliyormuş genç arkadaşlar, takvimi düşünün. iki bin on yediye gelindiğinde ise bu olay Ağustos'a geri gelmiş. Yani şöyle söyleyelim, buradaki durum Tükettiğimiz olay yavaş yavaş, yani öyle anlatalım, yılı bitiremiyoruz. Maaşınız var, öyle düşünün. Bir maaşınız var. Bir de bir sonraki yılın bir maaşı var. Siz bu yıla başladığınızda genç arkadaşlar, maaşın yılın ortasına geldiğinizde, öyle anlatalım. iki bin doksan yediden bahsedeyim. Eylül ayında maaşınız bitti. Bir sonraki yıldan takviye alıyorsunuz. Ancak diyor işler o kadar kötüye gitti ki diyor iki bin on yediye geldiğimizde diyor Eylül değil diyor, Ağustos'tayken diyor maaşınız sonlandı diyor. İşler kötü gitti ve Ağustos'ta maaş bitti, bir sonraki yıldan yiyorsunuz diyor. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisinin dünya limit aşımı gününün Eylül ayından Ağustos ayına geçmesinde etkili olmamıştır diyor. Eylül ayından Ağustos ayına dünya aşım gününün geçmesinin sebebi nedir? Dünyadaki verilen malzemeleri hor kullanmadır. Doğru mudur? Dünyanın bize sunmuş olduğu nimetleri hor kullanmadan kaynaklanır genç arkadaşlar. Bakın, canlıların fotosentezde kullanabileceğinden daha fazla karbondioksit üretmesi. Evet, canlılar fotosentezde karbondioksit kullanıyorlar ama dünya olarak biz onların kullanabileceğinden daha fazla karbondioksit ürettiğimiz için haliyle dünyanın limit aşımına destek vermiş oluyoruz. Bu dediği durum doğrudur. Ağaçların yeniden büyümelerine izin verilmeden kesilmesi. Aynen öyle. Daha yavrularının gelmeden, fidanların büyümeden diğerlerini kesecek olursanız doğal olarak dünyadaki, dünyadaki limit aşımı gününü geriye çekmiş olursunuz. Balık kaynaklarının daha kendilerini yenilemeden tüketilmesi. B ile aynı mantık. Küresel karbon ayak izinin azaltılması. Abi olmadı. Küresel karbon ayak izini azaltırsanız genç arkadaşlar pozitif bir iş yapmış oluyorsunuz. Küresel karbon ayak izi dünyadaki karbon salınımının artması durumudur. Dünyaya verdiğiniz karbondan kaynaklı zarardır bu genç arkadaşlar. Bunu azaltırsanız pozitif bir iş yapmış olursunuz. Bu durum Eylül'de değil de artık böyle Ekim'i, Kasım'ı bulur, yavaş yavaş yılı bitirmek durumunda da kalırsınız. Keşke böyle yapsak. Dünyadaki gıda israfının artması. Evet, artırırsanız ne olacak? Bu durum Eylül, Ağustos, Temmuz, Haziran gibi geri geriye gidecek. Dünya limit aşım günü gitgide geriye doğru gidecek genç arkadaşlar. Cevabımız ne olacak burada? Denizli olacak. Evet genç arkadaşlar, T Y T üçün de sonuna geldik. Kendinize dikkat edin.